Ve bu sayıda daha kalabalık bir kadro olarak zaten şu anda karşınızdayız. Fakat benim de burada bu dergiye benim de iki nacizane iki yazıyla katkıda bulundum. Ama bütün bu kapak tasarımdır, bütün bu derginin editörlüğünü İbrahim abi yaptı. Birazdan zaten sözü ona ben bırakacağım. O size detaylı anlatacaktır. Tabii asıl olan okunmak. Yani dergi tabii bir şekilde kurumlara da ulaşacaktır, insanlara da ulaşacaktır ama alıp da okumadıktan sonra o zaman buradaki emeğin de bir anlamı olmuyor. Yani bu yazıların mutlaka tarafımızdan bizler de dahil <clears throat> tek tek okunması gerekiyor. Çünkü dergiler çok soluklu yayınlar değil. Türkiye'de dergi çok satılan bir şey de değil. Ve ömrü her zaman çok kısadır. Biz de çok uzun soluklu olmak için başladık. Umarım beraber daha da iyileri olur. Çok uzun bir yolculuk olur hepimiz için. Yani ne kadar ıslanırsak o kadar iyi, öyle diyelim. İsim babası olarak İbrahim abiden esinlenerek böyle bir şey söyledim. Hatta bir şey anlatmak istiyorum bununla ilgili. Bir akrabamızın çocuğu vardı. Şimdi tabii koskoca 20 yaşında bir çocuk ama küçükken çok aksi bir çocuktu ve yalnızlığı çok severdi. Misafirden hiç hoşlanmazdı. Ve bir gün işte bir akrabaları geliyor bunları ziyarete. Bunlar birkaç gün kalıyorlar bunların yanında. Bu nefret ediyor. Bir an önce gitsinler, gitsinler diye ama onlar da gitmiyorlar. Neyse çok rahatsız, aşırı rahatsız. <clears throat> Fakat neyse ertesi gün gidecekler artık bunlar da. Bir bakıyorlar ertesi gün müthiş bir yağmur. Koşkakale yağmuru yani öyle bir yağmur. Neyse bunlar da tabii şey yapıyorlar işte şimdi gidilir mi de öyle olur mu da böyle olur mu? Şimdi gitsek de çok ıslanacağız da acaba gitmesek mi de öyle miydi böyle miydi? Şey yapıyorlar falan. O da oradan zaten nefret ediyor ya onlardan. O kadar da yağmıyor, gidin, gidin, şeker değilsiniz, erimezsiniz diyor çocuk orada. Şimdi ben de hani ne kadar ıslanırsak hepimiz şeker değiliz, erimeyiz diyorum. İnşallah keyifle okursunuz. İnşallah beraber çok uzun zaman devam edebiliriz diyorum. Sözü İbrahim abiye, dişlerinden rahatsızmış ama ben de dişlerinden rahatsızım. Herkes zaten
Konuşmadan
rahatsız yani.
Bir tane de ben alayım.
Buyurun.
Tabii ki.
Valla dişler dediği gibi söktürdüm dişleri, biraz şey gibi, dedem gibi konuşuyorum. <laughs> Özetledi aslında Kadriye durumu. Bir dergi fikri Alper'den doğdu aslında. Birinci sayıya başlarken ya tamam güzel, kulağa hoş geliyor da biz bunu nasıl yaparız filan dedik. Biz hiçbirimiz dergici değiliz yani dergi böyle bir şey daha önce deneyimimiz yok. Yani dergilerle ilişkimiz var ama yazmış vermişiz, çıkarmışlar yani biz kendimiz mutfağında yokuz.
Nasıl yaparız, ne ederiz? Bunun redaksiyonu var, mizanpajı var, bir sürü bir şey var yani. Yazıyı toplamak değil ki sorun. Nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar gaz verdi bana. Ya sen yaparsın, internet şu bu programlar var işte. Bedava programlar bile var. Neyse bir iki dergi, başka dergici arkadaşlarla konuştum. Ya dedim, siz bu işi nasıl yapıyorsunuz? Program varmış filan. Başka bir arkadaş, benim daha önce üniversiteden ev arkadaşı olan bir arkadaş, şimdi gazeteci o. Yazıyor yani. Ona dedim ya böyle böyle. Dedi sana bedava bir program var, onu söyleyeyim ben dedi. InDesign diye bir program var dedi. Neyse onu bana söyledi, tamam dedim, incelerim ben bunu. Ya bir baktım uğraşılacak gibi değil yani. Bir kere onu kavraman lazım bilmem ne filan, o da zor. Öğrenene kadar yani. İyi kötü Word'de bir şeyler yapıyoruz yani böyle. Dedim ya biz zaten profesyonel bir şey çıkarmayacağız yani. Önemli olan amatör olduğu her halinden belli olsun. Ama sonuçta meramımızı anlatan bir dergimiz olsun filan. Kendi kendime Word'de başladım yapmaya. Yaptıkça kafamda düşünüyorum. Sayfanın şurasını şöyle yapsam nasıl olur, bu nasıl yapılıyordu? Başka dergilere göz atıyorum. Ya bu burayı yapmış ama bu acaba nasıl yapılıyor? Word'de olur mu olmaz mı? Neyse sora sora internete Google amca. Sora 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 parça parça öğrendim. Ezber.